Selamun aleyküm kardeşlerim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. İki çocuklu bir aile babasıyım ve çocuklarımla gezmeyi çok severim. Eşimle boşandıktan sonra çocuklar bu durumdan etkilenmesinler diye sürekli beraber bir şeyler yaparız. Alışveriş, sinema, Luna Park gibi. Evde izinli olduğum bir gün sekreterim Hülya Hanım aradı. Dişine dolgu yaptığım Derya Hanım dolgusu düştüğü için acilen gitmek zorundaydım. Derya Hanım yerime bakan Hakan Bey'e dolgu yaptırmak istemediği için beni çağırmışlardı. Ben de bir an önce muayenehaneye gitmek zorunda kaldım. Derya Hanım'ın dişine dolgu işlemi bitince eski eşim Yeşim aradı. Annesini rahatsızlandığı için hastaneye kaldırmışlar. Çocukları bırakacak kimse olmadığı için gelip alabilir miyim diye sorunca hemen geliyorum dedim. Çocukları alıp alışveriş merkezinde biraz dolaştıktan sonra da yemek yedik. Alışveriş merkezinde dolaşıyorduk. Yürüyen merdivenlerden aşağı inerken başım döndü ve o an merdivenin tutacak kulplarından tutundum. Sonra da fazla sürmedi, geçti baş dönmem. Bu durumun üstesine fazla düşmedim hemen geçtiği için. Çocuklarla eve varıp biraz TV izledikten sonra kızım uyuyakalmıştı. Hemen yatağına yatırırken oğlum da yatağına girmiş uykuya dalmıştı. Kapılarını kapatıp odamda yatağıma uzanmıştım ki o an baş dönmesi tekrar başladı. Ve fazla sürmedi yine. Bu bugünkü ikinci kez oluyordu. Rüyamda boş bir alandaydım. Etrafta kimse yoktu. İleride bir grup yere oturmuşlar, bir şeyler konuşuyorlardı. Ben de gruba doğru ilerledim. Arkası bana dönük olmasına rağmen eski eşimi tanıdım. Oydu. Yanına varıp elimi omzuna atacakken bana doğru döndü bir anda. Yüzü keçiye benziyordu. Ağzında tırnak pislikleri vardı. Korkudan ölecektim o an. Uyandığımda kızım beni çağırıyordu. Kalkıp yanına gittim. Oğlum hala uyuyordu. Kızımın yatağına vardığımda kızımı da uyur bir halde buldum. Yanına yaklaşıp seslendim ama kızım uyuyordu ve o sırada sabah ezanı okundu. Birkaç gündür sürekli sabah ezanında uyanır olmuştum. Bu bir mesaj mıydı, tesadüf mü bilemiyorum. O saatten sonra tekrar uyumak istemediğim için kendime kahve yaptım. Güneş kendini iyice göstermişti.
Ben çocuklar için kahvaltı hazırladıktan sonra onları uyandırdım. Kahvaltı yaparken çocuklar bugün Anavarza Kalesi'ne çıkalım mı dedim. Eski tarihi yapıları gezmeyi çok severdim. Çocuklar da sevinerek tamam dediler. Kahvaltı yapıp yola çıkmak üzere hazırlandık. Arabayla 2 saatlik bir yoldan sonra kaleye vardık. Dağı ikiye ayırmışlar ve yol açmışlardı. O yoldan kalenin dibine kadar gelip arabayı park ettikten sonra merdivenlerden kaleye çıkmaya başladık. Kızım hemen yorulduğu için onu kucağıma alıp çıkmaya devam ediyordum. Kalenin yıkık surlarından girip içini gezmeye başladık. Kral bölümüne gidip odalardan birine girdim. Çocuklar da kalenin bahçesinde oynarken ben de odayı inceliyordum. Odadan çıkarken ensemde bir nefes hissedince o korkuyla arkamı dönüp baktım. Kimse yoktu. Bu olay beni tedirgin etmişti. Oradan çıkıp çocuklarla aşağı inmeye başladık. Yolu yarılamıştık ki yağmur başladı. Hızlı hızlı iniyorduk. Arabaya geldiğimizde ıslanmadık hiçbir yerimiz kalmadı. Arabayla spora giderken yanıma aldığım çantamı çıkarıp içinden havlumu aldım. Çocukları kurulayıp kendim de kurulandım. Eve doğru sürerken eski eşim aradı. Çocukları sordu. Ben de bugün kaleyi gezdik. Yanımda iyiler dedim. O da beni sordu nasıl olduğumu. Eski eşim boşanmak istemiyordu ama ben istemiyordum onu. Eve giderken daha önce hiç gitmediğim bir köy yolu vardı. Köyleri geze geze gideriz diye düşünüp o yola saptım. Yağmur bayağı bastırmıştı. Birkaç köy geçtikten sonra yağmurun etkisiyle hava kararmıştı. Çocuklar arka koltukta uyuyakalmışlardı. Tarlaların arasında giderken önüme bir anda kara bir keçi çıktı. Yolun ortasında öylece duruyordu. Çekilmesini bekliyordum ama keçi çekilmiyordu. Etrafa bakınıyordum. Sahibi burada mı diye ama kimse yoktu. Yağan yağmuru aldırmadan yolda durmuş hiç kımıldamıyordu. Keçi inadı bu olsa gerekti. Bu olay can sıkıcı bir hal almıştı. Arabadan çıkıp keçiye doğru ilerliyordum. Keçinin yüzünü görünce kıpkırmızı gözleriyle bana bakıyordu. Durdum bir anda. Bu nasıl keçi? Daha önce hiç böyle bir keçi görmemiştim. Bir adım daha atınca keçi öyle bir bağırdı ki kulaklarım patlayacak sandım. Korkudan kalbim ağzıma gelmişti. Arabaya doğru koşup bindim hemen ve tam gaz keçiye doğru sürerken keçi bir anda kayboldu ortadan. Yol ıssızdı ve karanlıktı. Üstelik yağmur da yağıyordu. Bu olay olurken çocuklar hala uyuyordu. İyi ki de uyuyorlardı. Bu olaya şahit olmadılar. Korkarak birkaç köy daha geçtikten sonra ana yola çıkmıştım. Eve vardığımda hala olayı atlatamamıştım. Çocuklar uyanmışlardı ve kapıda eski eşim bizi bekliyordu.
Çocukları almaya geldiğini söyledi ve her karşılaşmamızda aynı konu. Tekrar barışıp evlenmek istiyordu. Ama ben böyle bir şey istemiyordum. Çocukları alıp götürdü. Ben de evde tek başıma kalmıştım. Kendime bir şeyler hazırlayıp yedikten sonra yatsı ezanı okunmuştu. Çocuklar ne zaman evden gitse hep hüzünlenirdim. Dün cıvıl cıvıldı ev ama şimdi ölü evi gibi sessiz. TV izlerken kapım çalındı. Komşulardan biri diye düşünüp kapının deliğinden baktığımda yaşlı bir kadın kafası öne eğik bir halde kapıda duruyordu. Hayırdır inşallah deyip kapıyı açtım. Ama kapıda kimse yoktu. Merdivenlere baktım ama kimseyi göremedim. Bu nasıl iş? Az evvel burada birini gördüğüme emindim ama şimdi yoktu. Kapıyı kapattığım anda az evvel kapıda duran yaşlı kadın karşımdaydı. Boğazıma sarılarak anlamadığım bir şeyler söyledi. Ayağım takılıp yere düştüğümde kadın yoktu. Korkudan mıdır yoksa kadının boğazımı sıkmasından mı nefes alamıyordum. Yerde biraz kalıp nefesimi toplamaya çalışıyordum. Yerden kalkıp koltuğa geçtim. Bu bana olanlar normal şeyler değildi. Ne oluyor bana, hasta mıyım diye düşünüyordum. Belirtiler fiziki bir hastalık değil. Psikoloğa da gitmek istemiyordum. Kafam dağılsın diye balkona çıktım. Bu olaylar neden bana oluyor diye düşünüyordum. Saat epeyce geç olmuştu. Karşı apartmanın çatısında siyah gölgeler vardı. Korkup içeri girince hemen yatağıma geçtim. Rüyamda yine aynı. Boş alanda önümde duran gruba ilerleyip eski eşim olduğunu sandığım keçi yüzlü varlık vardı. Uyandığımda sabah ezanı okunuyordu. Bu sefer abdest alıp sabah namazını kılmak için dolaptan seccade çıkardım. Ama kıble ne taraf bilmiyordum. Telefonun pusulasından bakarak bulmaya çalışıyordum. Pusulanın gösterdiği yöne seccadeyi sererek namazımı kıldım. İçim ferahlamış gibi huzurlu hissettirmişti namaz. Sonra güneş doğana kadar seccadede otura kaldım. Kalkıp hazırlanmaya başladım iş için. Bütün gün normal geçti. Akşam işten çıkınca çocukları görmek için eski eşimi aradım. O da gelip görebileceğimi söyledi. Çocuklarla biraz vakit geçirdikten sonra eve gidecekken eski eşim gelip tekrar evlenmek istediğini ısrarla söylüyordu. Güzellikle bu işin olmayacağını anlatıp eve gitmek üzere yola çıktım. Eve vardığımda banyodan sesler geliyordu. Acaba musluğu açık mı unuttum diye banyonun kapısını açtığımda rüyamda gördüğüm keçi yüzlü kadın banyodaydı. Korkudan öleceğim sandım. Hemen kapıyı kapatıp içeri girdim. Kitaplıktan Kur'an-ı Kerim'i alıp göğsümde tutuyordum. Allah'a dua ediyordum. Bu yaşadıklarım bitsin diye. Yatsı ezanı okunmaya başlamıştı. Hemen dışarı camiye gidip abdest alıp cemaatle namaz kıldım. Tesbihat yapacaktık. Yanımdaki amca sürekli bana bakıyordu.
Tam camiden çıkacakken o bana bakan amca yanıma gelip Allah kabul etsin. Adın ne senin? Daha önce seni görmedim hiç dedi. Ben de adım Fatih amca. Yeni başladım namaza dedim. Bana keçiye benzeyen kadın seni rahatsız mı ediyor oğlum dedi. Ben bunu duyunca şok olmuştum. Bundan kimseye bahsetmemiştim. Nasıl, nereden haberi olabilirdi bu amcanın? Ben şaşkınlıkla evet amca, sen nereden biliyorsun? Bana oğlum bazı şeyleri hissedebiliyorum dedi. Amca bana yardım edebilir misin? Bu durumdan nasıl kurtulurum dedim. O da bana kendisinin değil ama hocasının yardım edebileceğini söyledi. Ben de ne zaman gidebiliriz yanına dedim. Yarın sabah namazına gel. O zaman gideriz dedi. Amca peki gece garip olaylar olursa ne yapmam gerek dedim. Bana Ayetel Kürsü ve Nas ve Felak surelerini okumamı tavsiye etti. Eve gelip sabah olması ve bu durumdan kurtulmak için dua ediyordum. Rüyamda yine aynı şekilde korkutmuşlardı. Sabah ezanını duyunca içimi bir sevinç kapladı. Hemen abdest alıp camiye gittim. Amcayla birlikte namazı kıldıktan sonra arabayla hocasının evine doğru yola çıktık. Eve vardığımızda kapıda iki çarşaflı kadın karşıladı bizi. Hocanın önünde bir kap vardı. Parmağıma bir iğne batırıp kanımı kaba akıttı ve dikkatlice baktıktan sonra filanca köye gidin. Köyün sonundaki ağacın altını kazın. Oradaki muskaları bana getirin dedi. Biz de yola çıkıp dediği köye vardık. Köyün sonundaki ağacın altını kazınca gerçekten muska ve birkaç büyü malzemesi vardı. Hepsini yanımıza alıp tekrar hocanın yanına vardık. Hoca o malzemelerin hepsini bir kaba koyup dualar ettikten sonra muskayı açtı ve bana büyüyü çok yakın biri yapmış dedi. Bu büyüyü bozduğunu, bana da her gece koruma ayetleri okumamı tavsiye etti. Aradan birkaç gün geçince eski eşim arıyordu. Açtığımda bana yardım et dedi. Büyüyü kendisinin yaptırdığını ve cinlerin musallat olduğunu, büyüyü yapan kişinin yardım edemeyeceğini söyledi. Ben de arabayla onu alıp hocaya götürdüm. Hoca da bir anlaşma yaptı cinlerle ve musallat ortadan kalktı. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarak yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz.